Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Maskar. Yeni bir Overwatch videosu daha karşınızdayız arkadaşlar. Bugün o çok beklenen yeni CSGO güncellemesi daha karşınızdayız. Artık bak burada zaten yazılıyor. Seçkin olmayan hesaplarda yapılan değişiklikler. Yani seçkin olan hesap, seçkin olmayan hesap artık 21 level de olsa, 100 level de olsa seçkin olmayan bir hesap seçkin olan bir hesaba düşmüyor. Seçkin olmayanlar seçkin olmayanlarla, seçkin olanlar seçkin olanlarla kapışıyor. Bu güncelleme geldiği için ben tekrar Overwatch'a başlarken mutlu oldum. Çünkü artık eskisi gibi absürt hileler değil de böyle gerçekten gizli hilesini saklayan insanlar göreceğiz. O zaman lafı fazla uzatmadan Overwatch'umuzun kaçıncı bölümün olduğunu bilmediğim serimize başlayalım. Evet, şüphelimiz birebir VS'de şu an. AFK. Bir görüş hissettim direkt. Ay ne kadar kötü. O ne? Valeki var. Ya ben şuradan anladıysam büyük ihtimal Valek var ya. Büyük ihtimal Valeki var. Ya şuradan anladıysam ya da çok şansa mı dedi. Bilmiyorum. Sanki önceden böyle beyni algılıyor ve sıkıyormuş hissi aldım biraz. Neyse oyunumuz başladı. Isınmada bir şey diyemeyiz. Oyunumuz başladı. Takımımız A gitmek istiyor. Karşı taraftan 2 mid, 2B, 1A tercihi geldi. Bildiğin bedavaya soktular adamları. Şu an hiçbir şey yok. Gayet herkes birbirinin yerini biliyor. Flash aldın oğlum, bir tepki ver. Flash'a hiç şey yapmıyor. Çok emin çıkıyor. Yani vurduğu atışlar çok emin. Hile. Belli etmemeye çalıştı da fark ettim. Çok pis belli ediyor şu an. Beyni şu an ona fokuslu olduğu için baktığı, eğim koyduğu yerin hiçbir anlamı yok. Oradan biri gelse bile kafa hizasında değil şu an. Çünkü şu an ona fokuslu beyni. Bak çok basic bir analiz şu an. Yemin ediyorum Cyber'ın karşısında hile oyna oyna. Bak o ölecek. 5v1'sin ve oradan çıkmıyorsun. O arkadaş hile olmadığı için oradan rahatça çıktı. Çünkü orada birinin olmadığını biliyor. Çünkü 5v1'sin yani. Çok kötü oynuyor bu arada. Takım arkadaşların sayda girdi, hala bekliyorsun. Ah! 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 Ah!
<laughs> Tamam, onun yerini biliyorsun da üstü de biliyorsun. Tamam, iki yerin infosu var. Eyvallah. Yok ebenin ama Smoke'un diğer tarafından nasıl çıkacak? Ay nasıl çıkmayacak? Neyin ihtimali var? Adam belki ya duvar arkası baktı bir de ya. Taşa koydu eğimini, şaka gibi. Taştan mı vuracaksın adamı? Oy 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 oy, daha eğim koymayı bilmiyor oğlum. Eğimi adamların üstüne götürüyor otomatikman. O kadar kötü bir hileci ki izlemeye çalışıyor ama ban yedim ban. You are banned. Şu an ilk kontağa kadar hiçbir şey atamazsın. Çünkü yerini belli edemezsin. Eğer oraya fokus olursa full. Bu oynayış biraz kafamı karıştırdı. Hani ben şey düşünürdüm. Full oraya fokus olacak sandım. Fokuslanmadı. Bir tık düşündürdü beni. Ay leş. Leş. Allah'ım kör oldum. Vallahi var ama. Yok mu lan aslında? Ben kendimi kandırıyor olabilir miyim? Yok canım, vardır. Yorumlarda belirtirsiniz. Bir de bu arkadaşlar, bu videoya 500 like gelirse desteğiniz için sonsuz teşekkürler. Like'lar çok önemli. Vay şerefsiz. Adam belki altta. Bombayı yedi içine. Ne oldu, orada adam yok mu? Niye oraya bomba atmıyorsun? Çünkü adamı gördün. Taşta olduğunu da biliyorsun. Aynen. Hala o arabada adam olmadığı belli yani. %100. Neye göre geldi bunun infosu? Ben belki shift'le tekrar girdim o arabaya. Oy, smoke'un kötülüğüne bak. Oy oy oy. Aynen oraya at. Tamam, şu an bir AWP olarak orayı kesmesi normal. Çok normal. Hile. Valek. Çok net Valek. Çok net. Sadece Valek'i var arkadaşın. Hiçbir şey yok. Kötü bir oyuncu. İyi Valek açıp oyun oynuyor. Gördün adamı. Birazdan scope kapatacak. Çünkü oradan gittiğini biliyor. Hemen yönelecek. Niye yöneliyor mesela? Çünkü biliyor. Çünkü izliyor. Bak kimse short'u rushlamadı. Adam hala short'ta belki. Bunun infosu kimden geliyor? Aim'inden, Valek'inden geliyor arkadaş. Şu an bak yeni gitti arkadaş short'a. 3 numara galiba o. AWP'yi alamıyor.
Adam eğimini gözle yani aynı konumda tutamıyor. Yani eğimi başka yerde, gözü başka yerde yapamıyor. Yavaş yavaş eğimini gözüne baktığı yere kaydırıyor. Ben oradan anladım wallhack olduğunu. Çaktırmamaya çalışıyor ama gözüyle baktığı için yavaştan eğimini oraya kaydırıyor. Güzel bir random sıkış. Abi bak şimdi ben bu adamı görüş desteği derim ama kararsızım. Acaba harbiden şansa mı yaptı bunları yoksa ben mi yanlış algıladım? Ama bence şüpheye yer bırakılmayacak şekilde bariz değil. Çok bariz değil bu arada. Hani ben buna yüzdelik olarak dersek ben buna %55 %60 derim. Hani bu çok %80-90'lık bir görüş değil. Tabii ki de eğimi yok. Eğimi yok. Diğer dış destekler yok. Oyun bozanlık da yok. Takım arkadaşlarını biraz baitlemiş olsa da bu oyun bozanlık sayılmıyor. Bazı arkadaşlar önceki videomdaki yorumlarında şunu bahsetmiş. Abi oyun bozanlık, adam hile açıyor. Bu da bir oyun bozanlık sayılmaz mı diye sormuş. Veya bunu aksini iddia eden arkadaşlar olmuş. Arkadaşlar oyun bozanlık demek sizin yanınıza kafanıza bomba atmam, molotof atmam, önünüze flash atmam. Ondan sonra drop atmam. Bu drop atmama biraz absürt oldu. Flash atma, içine smoke atma, molotof atma, bomba atma, bunlar oyun bozanlıktır. Abi adam hile yapıyor, bu oyun bozanlık için niye onu da işaretlemiyor? Hayır. Doğru karar vereceksiniz Overwatch'ta. Bunun her zaman doğrusunu yapmanız gerekiyor. O zaman nişan desteği yetersiz. Görüş desteği çok emin değilim. Lütfen yorumlarda belirtin. Ben mi yanlış karar vermek istemiyorum ama ben buna şüpheye yer bırakılmayacak şekilde bariz diyorum. Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Benim için önemli sizin görüşleriniz. Yorumlarınızı okuyorum elimden geldiğince. Tamam. Kararı bildir diyorum. Elveda reis. Bak direkt geldi. O zaman bu videoda bir sonraki video. Hep bir videomuz daha sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu beğenip like atmayı unutmayın. Bundan sonra dediğim gibi seçkin olmayan hesaplar seçkin olanlarla eşleşmiyor. Bu güzel bir haber bizim için de sizin için de. Artık CS'yi bol bol rahatlıkla daha az hilesiz oynayabilirsiniz. Bay bay.